Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Heroica. Bugün sizlerle Garry's Mod videosu çekiyoruz. Arkadaşlar nasıl bunun gibi bir APC araba yapılır modsuz arkadaşlar, yani eklenti falan istemiyorum. Nasıl? Bir dakika. Biraz koltuğu biraz şey olduğu için. Ben bunun tam şurasına koltuk koymuştum ama hemen halledelim. Onu silelim. Bakın arkadaşlar. Normal koltuk varsayın. Böyle gördüğünüz gibi numlock tuşunun numlock'taki sağdaki o tuşlardan, sayılı tuşlardan 6'ya basıyorsunuz, yani sağ taraf sağa dönüyor. 4'e basıyorsunuz sol taraf sola dönüyor. Böyle de arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor. 8'de gidiyor, 5'te geri geliyor. Onu muhtemelen yayınlarım arkadaşlar, eğer kullanmak isteyen olursa. Buradan <coughs> bayağı <coughs> bu arada hastayım, kusura bakmayın. Buradan böyle bunun gibi APC yapacağız şimdi. Gelip clean up çekelim. Şimdi arkadaşlar APC yapmak için Vehicles'a geliyorsunuz. Burada bir sürü arabalar var. Ve bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu nasıl yaptım diye anlatacağım. Bunu havaya alıyorsunuz arkadaşlar. Araçlar gelip buradan tekerleği bulmanız lazım. Evet. Tekerleği buluyorsunuz. Siz buna uygun herhangi bir tane seçebilirsiniz. Mesela bu sefer farklı bir şey seçelim. Uygun bulabileceğimiz. Büyük bir şey lazım. Bu, hayır, bu da olmaz. Bu uyuyor gibi ama yani bunu bu sefer yapmayacağım. Evet. Arabanın yönü bu taraf olduğu için E'ye basıp değiştirebiliriz. Aynen, bunları değiştirmeye gerekiyor. Şimdi arabamızın şeyi hazır. Biraz hazır mı? Onu hemen ayarlardan şey yapabiliriz. Mesela varsayılan deyip bunu sağ tık yaparsanız artık böyle oluyor. Çok hızlı olmaz yani. Şimdi bu ileri geri gidiyor. Niye böyle ya? Torpesini birazcık düşürelim ya. Torpe hızı demek ki bir şey galiba. Allah, havaya uçuyor biraz ama böyle düz bir yolda deneyelim bakalım. Neden böyle oluyor? Neyse, onu dert etmeyin yani, istediğiniz herhangi bir tane arabayla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunu 0 yapalım. 10.
Böyle biraz hızlı gidiyor yani. Kuvvet sınırını hepsini bir yapalım. Ona rağmen şey yapıyor. Evet, onu bunu boş verin. Şimdi gördüğünüz gibi böyle aracımızı yaptık. Sağa dönme sol dönmeyi nasıl yapacağız? Sağa dönme sol dönme için itici. Evet, itici lazım. Bu iticilerin gücünü dönme şeyine göre ayarlayabilirsiniz. <coughs> Mesela bir tane koyalım bundan. Ama onun için şimdi 4, bu da 6 yapın çünkü burası sağ taraf, burası sol taraf oluyor. Numpad'de de 4 solda, 6 sağda. Onun için şimdi bir tane koyalım bakalım. Evet, biraz güçsüz. Evet. Gördüğünüz gibi hazır arabamız. Sadece tekerlekleri biraz şey. İsterseniz tekerleği değiştirelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi güzel bir tekerlek lazım bize. Yine hadi yine bunu kullanalım ama bu sefer şey yapmayacağım yani. Bir farklılık olsun diye sarı birli onu kullanayım demiştim. Ne? Bunun galiba kuvvet sınırı biraz düşük olduğu için hemen şey yaptı. Torku arttıralım. Öyle yapalım. Tamam. Bu tabii ki buraya olacak. Bunları E'ye basıp yönünü değiştirebiliyorsunuz arabanın yönü neredeyse. Diğer tarafını da değiştirmeye gerek kalmıyor zaten. Evet, şimdi hazır. <coughs> Bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi şu şeyi, iticinin birazcık gücünü düşürebiliriz. İticinin dönme gücü biraz şey. Bu evet, olduğu gibi sayılır. Şimdi buna üzerine oturma yapacağız arkadaşlar. Üzerine oturmak için araçlara geliyoruz. Buradan mesela herhangi bir şey alalım. <coughs> Mesela ben bunu alayım. Bu Half-Life 2 Episode 2 varsa sizde şey yapabilirsiniz. Ama en klasiği olarak şunu kullanabilirsiniz. Bunu geliyorsunuz arkadaşlar. Arabanın önüne koyalım. Şöyle araba dediğimiz tank gibi şey, APC yani. Buradan materyallere geliyorsunuz arkadaşlar.
Burada görünmez gibi bir şey oluyor ama ben görünmez şeyi indirmediğim için böyle. Bir de bunu sabitlememiz lazım. Evet, bunu geliyorsunuz arkadaşlar, oturduğumuz zaman böyle gördüğünüz gibi gidiyor. 8'e basıp ilerliyorsunuz. Hatta arkadaşlar olmadı. Bir dakika. Bunları da gelip görünmez yapabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Ve APC'miz hazır arkadaşlar. Ve o APC'nin şeyini değiştirebiliyoruz da biraz ilginç oldu. Bakalım. Ama muhtemelen en iyisi bu. O yüzden arkadaşlar böyle yapın. Yani sizin tercihinize kalmış aslında. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz far da yapalım. Şimdi buradan ışık deneyeceğim artık. Bir de halat. Bu olmaz. O yüzden bir dakika. Oh, lambalara gelelim. Buradan da iki tane koyalım arkadaşlar. Çünkü ikisini bir şey yapacağız. Çarpışmaları kapat. Tamam, böyle denk getirelim. Bir dakika, bunun çarpışmalarını kapatmamışız. Evet, bunu da denk getirelim. Şimdi gelip bunu görünmez yapmak var ama ilk önce sabitleyelim. Çarpışmalarını kapatıp. Çünkü önemli olan detay bu. Sabitlemek. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelip buraya böyle güzel durdu ama biz yine şey yapalım. Nerede bu materyaller? Farını yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Onun numpad 0'a basıp açıp kapatabiliyoruz. Evet. Bence gayet güzel oldu. Bende eski şey var ama yani bu APC'yi eskiden yapmıştım. Ama bu daha güzel oldu, o yüzden bunu yayınlayacağım. Arkadaşlar mesela bir tane dupe, yani dupe yayınlamak istiyorsanız mesela bunu sağ tıkladınız, dupe'yi kaydet diyorsunuz. Sonra buradan dağıtma diyorsunuz. Dağıtma diyorum, yayınlama diyorsunuz. Buradan istediğinizi yazacaksınız. Araç yazıyorsunuz, bitiyor. <coughs> <coughs> Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar APC'miz hazır, güzel oldu. Bu sayede rahatlıkla APC yapabilirsiniz. Eğer benimle beraber Garry's Mod oynamak isteyen varsa Steam'den ekleyebilir. Aşağı Steam açıklamasını koyarım. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Yeni videolar sizi bekliyor. Görüşürüz.